Kadınlar mı daha zekidir, erkekler mi?
Kadınlar daha çok şey yapıyorlar. Ama tüm Müslümanlara Allah yardımcısı olsun. Allah kafirlerin belasını versin.
Türkiye'ye giriş yapan araçların dezenfekte edildiğini de yeni şekilde öğrendik.
Evet, babam, annem, soldaki Eyşan kızım.
Eyşan mı?
Evet.
Öyle mi?
<laughs>
Nereye gittiğinizi sanıyorsunuz bayım?
Lan caz yapma, sikerim belanı ha.
Daha sonra oynayabilirsin. Şimdi temizlenmen gerekiyor. Hadi.
Git öldür lan karını. Git karını.
Ama yani bize vaktimiz var dendi. Bize böyle bir şey söylenmedi, hemen geleceğim falan diye. Biz karar veremedik, haksızlık.
Ne, timsah mı? Ay anne. Ay, ben çok...
I don't know what I'm doing. Ah! Shit! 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 Fuck me! Fuck me! Ah! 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 Shit! What the fuck? I don't fucking know! Fuck! Stop screaming! Stop! Fuck you! Fuck, mate! Dude, fuck this game, man. Fuck you, man. Fuck it.
Wait, is the Slender gonna be a net?
Bilgecan, sen de mi geldin? Şimdi görürsün sen.
Çek git. Amına koydumun iblisi seni.
Çok merhametlidir benim yavrum. Karıncayı bile incitemez.
Seninle de benim gibi aramda bir fark var. Goti de çi goti ye goti ye vur goti ye. Fark var. Seninle de benim gibi.
Bak üzerime atma. Lan üzerime atma. Atma üzerime bak. Hayvan. Seni çok kötü yaparım bak. At hadi üzerime. At üzerime. At onu. Bunu yedireceğim sana.